Fuat Ustam,
Allah Allah sloganımla girelim abi. <laughs>
Adana'dan herkese selamlar. Bu sokağın adı Lezzet Sokağı. Şöyle göstereyim. Bu sokağın en ünlüsü Köylüm Döner. Burada müthiş bir döner var. Ve sacda.
Gençler. <laughs> Evet arkadaşlar, hoş geldin öncelikle abim.
Hoş bulduk Fuat abi, nasılsın?
Bomba gibiyiz, her zamanki gibi enerji patlaması. Yani yaptığımız iş lezzetli olduğu için yüzümüze, enerjimize, işimize yansıyor. Keyif bizim işimiz.
Cansın Fuat abim.
Siz de cansınız. Şöyle anlatayım olayı hocam. Ben döneri buradan keserim. Ondan sonra bunlar hep şöyle odun ateşidir. Yemeğin altına gider. İkinci defa burada pişer yemeğiniz.
Sacdan pişiyor.
Evet. Şu an piyasada bu biraz türemeye başladı ama bunun yapılışı benden. Burası 40 yıllık bir mekan. Babadan gelme. Evet. Şimdi
Sacda hiç denememiştim. İlk defa deneyeceğim.
birazdan aklını alacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> İlk önce şöyle kendi yakacağım seni.
Acı mıydı? O acı mıydı?
Acı salçam, evet.
Orayı kaçırdım, yapma.
Yaptım bile. Allah Allah. Abi ağlamak garantili.
Garantim bu.
Şaka yapıyorum, o kadar acı değil. Keyif acısı. Bu sarımsaklı maydanoz, şöyle gösterebiliriz.
Bunun adı neydi Fuat Usta?
Fuat'ın esintisi, kendi ismimi koydum. Biraz iddialı, evet.
Esintisi.
Ama iddiamın arkasındayım her zaman lezzet olarak. Bakın şu an bu sadece ekmeğin dışı arkadaşlar bu arada. Mangala gelecek bu. Şöyle közlenmiş biberimizi de gösterebiliriz hocam. Her şey var yani. Allah Allah. Evet.
Kaşıklayasım geldi.
Birazdan abi sen onu lokmalayacaksın. <laughs> İnşallah. Bu da bom. Bu da ayrı bir spesiyalimiz.
Bomda böyle mi hazırlanıyor?
Evet. Şimdi size
Bunlar nasıl sunumlar, nasıl sunumlar?
ikisinin bitiş hali müthiş. Şöyle bomda. Bakın masadakiler aça benziyor biraz ona göre. <laughs> Aç severim.
Şunu anlatayım hocam. Şimdi bu yaptığımız Fuat'ın esintisi işin ekmekli tarafı. Bu da ekmeksiz gelecek bom. Ekmeği özel ayrı gelecek.
Evet.
Onları zaten çekimde gösteririz şimdi. Gençler közlenmiş sarımsak alabilir miyim? Hocam bu şöyle bunun etrafına hani yağlı kağıtla ateşe girecek ya. Şöyle tereyağının tadı da girsin içine. Aman Allah'ım.
Fuat ustam aşkla yapıyorsun döneri.
Abi sen de aşkla yiyeceğine emin olabilirsin birazdan. Yani videoda ben genelde şey yapıyorum.
Çok merak ettim. Çabuk yap.
Biraz şey diyeceğim. Genelde şöyle sarımsaklarımızı da atalım. Normalde buna pişmiş kullanıyorum. Daha şu an hazır değil diye. Size çiğ attım. Biraz yemeği fazla pişireceğim. İçinde sarımsaklarımız pişecek. Şöyle baharatlarla. Böyle baharatlarla.
Biz bu acıyı nasıl yiyeceğiz bu acıyı?
Vallahi birazdan göreceğiz. Baharatlarla ayarını veriyorum.
Bu muydu bunun adı?
Evet, patlamak üzere olan bir bom.
Patlayacağız galiba.
Şöyle daha patlayacağımız geliyor.
Daha asıl olay gelmedi.
Evet. Unutulacak günler diyor. Bu unutulmaz ama. Allah Allah.
Parça et gibi.
Evet. Şimdi bunu. Bu esinti ekmekli hocam.
Tamam.
Bu da ekmeksiz hali.
Ateşe mi gidiyor şimdi bunlar?
Mangala gidecek ikisi de.
Oo.
Bu da böyle olacak. Aman Allah'ım. Şimdi hocam işin asıl tarafı bunlar mangala çıtır çıtır olmaya gidiyor. Ama az. Şimdi ekmeğimizi hazırlıyoruz. Abi siz acıyı çok sevmiyorsunuz değil mi?
Acıyı çok sevmiyoruz biz.
Normalde bu ekmeğin dışı bende böyle kendi el yapımı acımla tereyağıyla olur. Dışını hazırlıyorum. Bu sadece ekmek gelecek bomun yanına. Böyle tereyağını yediriyorum iyicene. Bir acı atalım. Sizi bugün Adana'ya geldiniz. Yakmazsak olur mu?
Hoş geldin acısı.
<laughs> Karşılamalı.
Karşılama iyidir.
Karşılama iyidir, candır.
Adana demek acı demek zaten ya.
Aynen öyle abi. Biraz acı yaptık. Abi birazdan yemeği yerken şu abimi de bir çek ya bakayım. Adana demek acı demek dedi ya. O da acılı bir özel.
Ben yerim acıyı, severim. Ben Edirne biberi de yiyoruz.
Ada.
Sıkıntı yok bizde.
Oo. Oo.
Çok çok iddialılar.
Ben acı yerim.
Oo.
Bunlar daha seni tanımıyorlar.
Oo.
Atıyor hala.
Aa, atıyor bak.
Bu tatlı.
At at.
Tatlı mı?
Evet.
Bu şey biber.
Tatlı bir şeyler gördük
Kırmızı biber.
Tatlı biber.
sonunda.
O tatlı biberimiz. Deli olacağız ama şimdi bak.
Şuraya bir bakayım. Şuraya, şuraya.
Böyle olmaz ki Fuat abi diyorlar. Evet, Edirne'den Faruk abim gelmiş. Dedim bir lokma yedirmeden olur mu? Köylümün hastosudur lokma.
Acıyı yönettireceğim diyorsun yani.
Çok az acı. Acı atmadım. Maksat sana sevgi karşılama. Abi bu spesiyal değil. Bunun tadına bak, bir de spesiyalleri düşün. Notunu ver.
Mükemmel olmuş ya. Valla. Tavada ben döner. Biz döner yemiyoruz o zaman.
<laughs> Allah Allah.
Biz döner yemiyoruz o zaman.
Genelde öyle olur.
Açayım mı?
<laughs> Allah Allah. Ankara beni bulsun abi. Tavukları dans ettirdiğim doğrudur. Gel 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 şöyle.
Tavukların dansı.
Bunun adı döner olmamalı aslında ama döner diyorlar. Buna bir isim bulun Ankara. Allah Allah. Evet abi çok emek var. Zaten gördünüz videoda yemeğimizi. Böyle direkt sıradan döneri kesver yapmıyoruz. Bakın hepsi ayrı ayrı bir keyif arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu sadece ekmeğimiz. Allah Allah, nazara mı geldik diyor.
Ekmek böyleyse diğerlerini düşünemiyorum.
Ekmeği bile ayrı bir şey.
Abi her şey lezzet bunun. Gel. Asıl mevzuya gel. Bu bomumuz demin söyledik ekmeksiz olan. Allah herkese bir yetenek vermiş. Bu da bizim yeteneğimiz. Allah Allah. Allah Allah.
Maşallah maşallah.
Asıl mevzu böyle geliyor abi bu. İçinde sarımsakları, biberleri.
Bayağı güzelmiş. Çok güzel görünüyor.
Deli ol. <laughs>
Mükemmel.
Herkesi bekleriz.
Güzel.
Eline sağlık Fuat Ustam.
Eline sağlık Fuat Ustam.
Afiyet olsun baba. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Abi
Arkadaşlar, Lezzet Sokağı'ndayız Adana'da. Burada hiç yemediğim dönerler var. Bu Fuat Usta'nın esintisi. Önce bunu tadacağım. Burada bum var. Çok bir emek harcandı buna. Bu da müthiş ekmeği. Bakar mısınız? Şimdi tadıma geçelim.
Esinti. Eseceğiz galiba.
Benimkisi acılı mı? Bu tabak kimin? Yani spesiyal istemedim. Tabak mı istedim?
Allah Allah. Arkadaşlar özel ekmekle şimdi buma girişiyoruz. Bakın. Patlıyor. Şimdi buna ne yapacağız? Tabii ki buma batıracağız.
Tabii ki.
Lokma. Adanalı olduk abi.
Adanalı.
<laughs> Allah'ını severim. Tam Adana lezzeti yiyince şiveyi de alıyorsun değil mi?
<laughs> Hemen aldım, hemen aldım.
Adanalı yok. Adanalı yok.
<laughs>
Baba.
Fuat Ustam eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Sen mucitsin.
Allah razı olsun.
Mucit bu.
Allah razı olsun. Cansınız. Sevenlerimin hep öyle diyor abi. Bir de ben genelde ocağa girmem.